Barış ve Demokrasi Partisi grubu adına Bitlis Milletvekili Hüsamettin Zenderlioğlu. Buyurun Sayın Zenderlioğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Barış ve Demokrasi Partisi adına 242 sıra sayılı Mera Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun taslası ve İşler Komisyonu ile Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu raporları üzerine söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün Mera yasasını yeniden konuşuyoruz, tekrar ediyoruz. Biliyoruz ki Türkiye bir tarım ülkesi. Ama gel gelelim ki bu tarım ülkesini yeterince değerlendiriyor muyuz? Ona bakmak gerekir. Hayvancılık mera ile ilgilidir. Meralar ortak varlıklarımızdır. Meralar değerlerimizdir. Meralar zenginlik kaynaklarımızdır. Bundan dolayı hayvanlar içinde bir besleme kaynağıdır. Aslında bu mera yasaları yüzyıllar, yıllar önce karış karış bölgemizde Ruspi dediğimiz akil insanlar tarafından bölüşülmüştü. Hiçbir olay da yoktu. 100 yıl boyunca ben de buna tanık edebilecek düzeyde biriyim. Dolayısıyla bu sorunlar çıkmıyordu. Ne zaman ki Tapu Kadastro yasasıyla Mera yasası, ıslah yasası ve benzeri yasalarla köylü her ilkbahar geldiğinde kavgalara neden oluyordu. Dolayısıyla o meralardan yararlanma, yaylaklardan yararlanma olayı geciktiriyordu. Birçok insan köyden göç ötme zorunda ve mecburiyetinde kalıyordu. Dolayısıyla bugün bu meralar ıslah edilmedi. Doğru dürüst bir kanun bir yasada çıkarılmadı. Halen bu kronikleşmiş olan sorun devam etmektedir bölgemizde. Aslında bugün yeni yasayla şunu belirtmek istiyorum. Şirketler tarafından paraya dönüştürebilecek kaynaklar sınıfında değildir meralar. Çünkü hayvanların yaşam ve beslenme alanıdır. Hayvan yetiştiricileri için de bedava yem sağlama alanlarıdır.
Meralar beslenme ve beslenen hayvanlar ürünleri kapalı alanlardaki hayvanlarınkinden besin bakımından daha zengin. Meralar ayrıca karbondioksit depoları, oksijen üreten alanlardır. Meralar belki de en önemli özelliği ekolojik zincirin vazgeçilmezi, canlıların ev sahipliği yaptığı yapı yeridir. Doğada insan gibidir. Birçok yönüyle zaman zaman saldırılara uğramaktadır. Bazen de kendi doğal seleksiyonundan kaynaklanan olaylarla yüz yüze gelmektedir. Rüzgar ve yer sarsıntıları gibi, deprem gibi olaylarla yüz yüzedir. Bu da yetmiyor. Son yıllarda bizim bölgemizdeki meralar, yaylaklar adeta yasaklanmış durumdadır. Yani hayvanların uğrak alanı bile yasaklandı. Bırakın insanların, hayvanları da bu olanaktan yoksun bırakılıyordu. Gece gündüz bombalanan yerler, çıkarılan yasaklı kararnameler 417 geçmişten söz ediyorum. Bu kararnameler neticesinde köylü hayvanını otlatmaya bile götüremiyordu. Dağda kalan hayvanını gidip aramıyordu. Neden? Çünkü yasaklı bölge ilan edilmişti. Meraların belki de hem insanlar için hem hayvanlar için önemli bir alandır. Tarım sisteminin en önemli girdisi meralardır. Bugün ne yazık ki bu meralar amaç dışı kullanılmaktadır. Bu olumsuz durum karşısında büyük ölçüde bir bozulma süreci de gerçekleşmiştir. Meraların yaylak ve kışlıklar olarak Türkiye'de milyonlarca insanın beslenme ihtiyacını karşılayan en önemli kaynaklardan biridir. Dolayısıyla meraların, yaylakların, kışlıkların koruması, tekrar eski haline dönüştürmesi, ıslah edilmesi çok önemli bir konudur. Ancak hazırlanan bu tasarı köy veya belde tüzel kişiliklerinin kullanımına ait olan mera, yayla, kışlıkları ihtiyaç durumuna bakılmamaksızın özel ve tüzel kişi kuruluşların devredilmesiyle tarımsal üretimle, hayvancılıkla geçinen çiftçilerin en önemli varlığı olan meralar yöre halkının kullanımından çıkarılmasına ve mağduriyetlerine yol açacaktır. Bu da önemli bir sorundur. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2012'den çıkarılan 648 sayılı kanun hükmünde kararname ve imar kanununa eklenen ek madde ile ortak değer sayılabilecek meralar ortak miras olmaktan çıkarıldı. Sermaye şirketlerine sunuldu ve daha doğrusu peşkeş çekildi. Köylerde yapılacak yapılarla ilgili olanaklar kısıtlandı. Köy nüfusuna daha önce köy nüfusuna kayıtlı olan, köyde sürekli oturanlar için sağlanan istisnalar yapılan değişikliklerle herkese tanındı. Bu hak ortadan kaldırıldı. Hatta bu haktan rantçılara da davetiye çıkarılmış oldu. Özellikle kıyı şeridindeki köy yerleşim alanları ve çevreleri, tarım ve arazilerini özellikle dikkate alınmamaksızın tümüyle ranta açılmak durumda. Bu yasayla, bu amaçla İmar Kanunu'nun ek madde eklendi. İmar Kanunu'na eklenen ek madde ile mera, yaylak ve kışlıkların geleneksel kullanım amacıyla geçici yerleşim yeri olarak uygun görülen kısımlardan kamu hizmetleri için gerekli olanların dışındakiler talep sahiplerine bedeli karşılığında 29 yıla kadar tahsis edilebilecektir. Ayrıca mera, yaylak ve kışlıkların turizm merkezleriyle kültür ve turizm gelişim bölgeleri kapsamında kalan kısımları 2634 sayılı Turizm Teşvik Kanunu çerçevesinde kullanmak ve değerlendirmek üzere Kültür ve Turizm Bakanlığı'na tahsis edilecektir. Eklenen maddedeki talep sahiplerine bedeli karşılığında 29 yıl kadar tahsis edilebilecektir. Demek meraları amaç dışı kullanma açılacak, üzerine konut, otel, tatil köyü, golf sahası benzeri işletmeler kurulabilecek demektir. Durum buyken Kasım 2012'de Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Erdoğan Bayraktar, meraların imara açılmasının söz konusu olmayacağını söyledi. Köylerin hayvancılık yapmalara imkansız, köylerin hayvancılık yapmaları bu yasayla imkansız hale getirilmektedir. Örneğin 1 Ekim 2012 günü gazetelere göre Malatya'nın başta Malatya, Muş, Bingöl ve benzeri yerlerde buna benzer meralara karşın, yaylaklara karşın büyük şirketler kiralama yönüne gitmişlerdir.
Ancak bu Malatya'da daha yoğun bir biçimde talepler arz edilmiştir. Bölgedeki tek sorun mera ve yaylaların kiralanması elbette değildir. Mermer fabrikalarının kiralanan arazilerde patlatan dinamitler onlarca pınarın kurulmasına da neden olmuştur. Bir başka örnek, Bergama Kozak Yaylası'nda yaşanıyor. Mermer ve maden işletmeleri çam fıstıkları kurutuyor. Hatta şimdi de soruyoruz ve bu soruya da cevap veriyoruz. Birinci, hayvancılık yapmamız durumuna gelen köylüler ne yapacak? İkincisi ise şu doğanın kirletmesinden sonra geriye dönüş olanaklı mı değil mi? Hayvanlar özgürce beslenmesi, hayvan yetiştiricilerin ülke ülke saman araması, ekolojinin bozulacak olması, insanlara sağlıklı besin sağlamayacak olması hükümet için bir önem arz edebiliyor mu? Hükümet bu konuda ne düşünüyor? Ama meralar yurttaşlarla birlikte tüm canlılar ve ekolojik için önemli midir? Bu konuda Sayın Bakanımıza soruyoruz. Son 10 yıl boyunca yayla ve mera alanlarında alanların daralması özellikle göze çarpan durumlardan biridir. Mera ve yayla alanların daralması aynı zamanda orantılı olarak hayvancılığın da gerilemesine neden olmaktadır. Eğer bu meralar ıslah etmiş olmuş olsaydı, köylere destek sağlanmış olsaydı, bugün hayvancılık babında büyük bir ilerleme kaydedilmiş olacaktı. Biliyoruz ki birçok bölgemiz hayvancılık açısından elverişli alanlardır. Bitlis gibi, Muş gibi, Ağrı gibi, Van gibi, Bingöl gibi, Elazığ gibi, Diyarbakır, Mardin gibi yörelerde biliyoruz ki 6-7 ay kış sürmektedir. Dolayısıyla hayvancılık için bu alanların elverişli olduğunu bu iklim şartlarına ve koşullarına bağlıdır. Dolayısıyla devlette yapılan talepler doğrultusunda kanunun gereği tahsis amacı değişikliği yapılarak mera vasıfları kaldırılan yerlerin dışında özellikle 1990 yılından bu yana yaylaların önemli bir bölümü yaşanan düşük yoğunluklu savaş, sağlanmayan barış nedeniyle kullanım dışı kalmıştır.
Dağlar biraz önce de ifade ettim gibi hep bombalanmıştır. Köyler zorla boşaltılmıştır. Boşaltılan 4000 köy virane haline gelmiştir. 3 milyon 4 milyona yakın insan metropola göçe zorlanmıştır. Peki böyle bir senaryo, böyle bir tablo, böyle bir alan ne kadar uygun olabilir? Varın siz düşünün. Yıllarca OHAL bölgesi, güvenlik bölgesi, geçici güvenlik bölgesi adı altında köylere, meralara, yaylalar boşaltılmış ve binlerce insan mağdur edilmiştir. Bu mağduriyetin yetmiyor, üstelik insanlar faili meçhula gitmiştir. Bugün de bu yasada şu söyleniyor. İşte çoban kimliğini ibraz edecek, yaşadığı alanda hangi alanı kullanıp kullanmadığını belirtecek. Bu çok abesle iştigal olan bir anlayış. Bu nasıl bir yasa? Yani ben Bitlis'in Hormuz köyünde yaşıyorum. Her gün gidip karakola bilgi mi vereceğim? Ben şu dağın şu bölümüne gideceğim de bilgin olsun. Ya da Gampos'a döneceğim ya da Şeamer'e çıkacağım ya da Tanuran'a çıkacağım, Tanuran yaylasına çıkacağım, hayvanlarımı otlatacağım. Böyle şey olur mu? Biz hangi çağda yaşıyoruz? Biz barıştan, kardeşlikten, insanlıktan, demokrasiden, demokratikleşmeden söz ediyoruz. Biz bunları sağlamasak emin olun bu güvenlikçi anlayış yasalarıyla hiçbir yere varamayız. Onun için bugün de dahi günümüzde birçok yerin geçici güvenlik bölgesi adı altında insanlar mağdur edilmektedir. Görüyorsunuz, 7 Ocak'a kadar 15 bölge yasaklanmıştı. Ya insan kendi vatandaşına, kendi bölgesine, kendi tarlasına, kendi tapusuna yasak koyar mı? Bu hangi anlayışta kaynaklanıyor? Bu nasıl bir anlayıştır? Bu nasıl bir kardeşliktir? Buna anlam vermekte zorlanıyoruz. AKP hükümeti göreve geldiği günden bu yana Türkiye'nin her yerini bir rant alanı olarak da görmüştür. Son olarak görüşmekte olduğumuz Mera Kanunu'nun yeni bir rant için hazırlandığının düşüncesindeyim. AKP hükümeti ülke genelinde yeni mera arama çalışmalarını devam etmektedir. Ancak Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi tabiri caizse insanların yaşam alanları, geçim kaynaklarını, köylerin yaylaları, meralarını yasaklamak yeni bir mera alanını aramak anlamına gelmemektedir.
Ve insanlar mağdur etmektedir. Bu bölgede yaşayan halkın geçim kaynaklarını daraltmaktadır. Çünkü başka bir geçim kaynağı şu anda bizim bölgemizde yok. Hayvancılığın dışında yok. Çünkü tarım alanları çok dar. Oradaki platolar, dağlar, yaylalar hayvancılık için çok elverişli. Bu nedenle bu yasa çıkarılırken sanıyorsam biraz da Doğu ve Güneydoğu o bölgeyi düşünseydik, böyle bir yasa tasarısını hazırlasaydık eminim ki bugün ben bunları burada ifade etmeyecektim. Her yaz geldiği, her ilkbahar geldiğinde jandarma köylünün, çiftçinin, hayvancılık yapan insanlarımızın kapısını çalmaktadır. Peki bu yasaklarla böylesi izine bağlı olan alanlara insanlar girmeyecek de kim girecek? Soruyorum size. Orada ne yapılıyor? Herkesin bilmesi gerekmez mi? Bu da yetmiyor. Bizim bölgemiz ikinci bir geçim kaynağı olan arıcılıktır. Arıcılık bakımından, yani o doğanın bahşetmiş olduğu o kaynakların insanlara sevgiyle sunulduğu o alanlara maalesef arıcıların da yaylalara çıkmasını engelliyoruz. Peki niye engelliyoruz? Bal üretmekten daha tatlı bir şey var mı? Yağ üretmekten daha güzel bir şey var mı? İnsanın en doğal besin kaynakları hiçbir madde katmadan doğal olarak tek elden halka sunulması kadar sıhhatli, afiyetli bir şey var mı? Elbette yok. Halbuki bugün Bitlis için en elverişli alan arıcılık ve hayvancılık bölgesi dolayısıyla bir entegre tesisleri vardır. Sayın Bakanımız o entegre tesisi biliyor. Ama şimdi Arıcılar Birliği'ni borçlandıklarından dolayı o tesis çalıştırılmıyor. Defalarca belki Sayın Bakanımıza gelip gittiler. Sayın Bakanımız orayı biliyor. Sayın Başbakan Yardımcımız biliyor. Sayın Başbakanımız da biliyor o bölgeyi. Özellikle o tesisi çok iyi biliyorlar. Şimdi durma noktasına gelmiştir. 2000 arıcılık, 2000 arıcı bu meslekten nemalanıyordu. 2000 arıcı herkesin evinde 3 veya 4, 5 kişi söylesek 10.000 kişi bundan geçimini sağlıyordu. Ama Bu bölgede yaşanan yasaklar yüzünde böylesi çalışmaz duruma gelmiş ve bu üretim durmaz duruma gelmesine de neden olmuştur. Bitlis'in Norşin ilçesine bağlı Gölbaşı beldesinde 2B kapsamında arazileri vardır. Vatandaş şimdi kendi oturduğu arazi almak zorunda kalıyor. Hem de yüksek bir fiyat biçerek almak zorunda kalıyor. Yani sorunlar bir bir anlatmakla belki bitmiyor ama yayla yasağı, çobandan izin, çobanın da kimlik bildirimi ve benzeri yaklaşımlar bir tehdit olarak sayıyorum. Ve insanların insanca yaşamasını engellemek olarak değerlendiriyorum. Bu vesileyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Zenderlioğlu.